Lan ayağımı kopardı. Sana bir şey sorabilir miyim? Çıkış ya da giriş. Yani ne diyorsun? Burada. Çıkış. Çıkış. Çıkış mı? Burada. Ha. Uh, like get out. Yani git. Sen gitmek. Gitmek. Gitmek nereye? Nereye? Aa, görüyorum yani. Peki. Sen girmek. Girmek. Sen girmek çıkış. Sen girmek çıkış. Burada. Girmek nereye? Hmm, çıkış hakkında sorsak. Ee, öğretmek gitmek nereye? Öğretmek gitmek. Öğretmek gitmek nereye? Ha, bence bu gitmek değil de neyse ya. Gitmek nereye çıkış? Hmm. Ya gerçekten ya. Çıkış. Çıkış. Bir. <laughs> Hadi bakalım çıkış. Gitmek nereye? Ya bu gitmek değil de çıkmak mı acaba? Çıkmak. Çıkmak nereye? Kimsin amına giyiyorsun? Sen giyiyorsun. Beni anladın mı? Bu. Sen giyiyorsun. Vallahi ben hiçbir şey anlamadım ya. Televizyon herhalde bu da. Yani <laughs> tele televizyon. Televizyon. Hiç olmadan açamayız diyor. Ha? Açıldı mı? Ee, açıldı. Açıldı. Ee, komik olmalı.
Aha, bu ne? Allah. Ne oldu? Abi beni televizyon mu öldürdü gerçekten? Teşekkür ederim. Ne bu? Kan mı ne bu? Duvar. Tamam. Kova. Bok. Kirli su herhalde. Kirli su ya da az su mu? Su. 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 Çok. Tamam. Su. Az. Vallahi ya. Tamam neyse. Neyse tamam. Zemin tamam. Kapı. Kapı. Kapalı. Kapalı. Kapı kapalı. Ya of ya. Vallahi hiç buldun benim. Burada burada yok. Kapalı. Bir sen ayakta. Bu ne ya gerçekten ya. <laughs> Ya vallahi anlamıyorum ya. Açamıyorum. Yani başka ne yapabilirim? Allah. Ee, merdiven kullan. Kullan. Kullanmak herhalde. Hmm, tamam. Tamam. Kapı açıldı. Açıldı. Kapı açıldı. Ee, tamam. Merdiven. Merdiven değil de ne o zaman yani? Çekiç mi yani? Ne diyoruz ona yani? Ne oluyor? Kim inliyor ya? Çöp. Çöp kutusu. Hiçbir şey yok içinde. Tamam. Konuşalım. Ee, bir şeyler duyuyorum sanki. Burada. Tabii oraya gidelim ya. Oh mis gibi. Bir şeyim burada. İnsansın. Sen yapmalısın kaçmak. Tamam. Kaçmak diyorsa kaçalım o zaman. Yani hiç riske atmayacağım kendi canıma, tamam mı? Yani. Evet. Ben dil çıkış nereye?
Ben biliyorum çıkış nereye. Ben yönlendireceğim. Ben biliyorum. Biliyor. Çıkış nerede? Nerede herhalde. Ben çıkış göstermek. Göster, göstermek. Burada, burada biz çıkış. Biz gitmek. Gitmek. Şüpheli. Çıkış. Ya da bulmak mı? Birisi biz orada yapmak. Yapmalısın. Yapmak. Bana tavsiye veriyor da ben anlamıyorum ki. Sakince mi? Tamam. Yürüyelim normal şekilde. Tamam. Abi vallahi bakacağım da. Ya Allah al işte ucube seni. Ben ayak. Sen elbise ayak. <laughs> Ne? Lanitern. Tamam. Lanitern. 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 Allah'ım yarabbi ya orospu. <laughs> Ya. Lan ayağımı kopardı. La ayağımı kopardı pis fetişist ya. Abi kesin o ayakkabıyı da o kızdan o çaldı ya. Bu ne? Yardım. Ne? Ne bu? Ne bu? Çöp kutusu. Çöp değil yani. Çöp kutusu da değil. O zaman çöp yani. Ne bu? Kutu. Yani bir şey kullanamayacağım galiba. Ne bu? Para. Abi her şey niye para burada ya? Para değil. Ben kapalı biliyor. Ha, bilmiyorum. Para. Para. Çöp. Çöp değil de kutu herhalde ya. Kutu. Ne bileyim. Para. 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 Merdiven. Alet. Alet herhalde. Para. Para değil de bir şey. Bir şey amık. Tamam. Kutu. Tamam. Bulamayacağım başka bir şey yok. Ee, bir şey doğru gelmiyor. Ee, yani bu yani birisi burayı temizlemiş gibi. Birisi burada hani sos falan mı istedi? Sos falan istedi aynen kanka. Ketçap mayonez. Birisi yardım istedi yani.
Telefon. Hello. Biz. Yapmalısın kapalı öğretmek. Hmm, tamam. Birazcık şey hissediyorum. Ah, bayıldı. Bayıldık lan. Ne oldu şimdi? Çok kötü hissediyorum. Lan. Kollarım ne oluyor? Acaba hani burada kalarak şey mi olacağım? Dur şunu kaydedelim de. İyi misin? Değil misin? Değil misin? Sırt. Sen mümkün kapalı almalısın. Olmalısın. Kapalı değil de. Sen mümkün dikkat olmalısın. Dikkat. İstiyor olmalı. Abi ben istiyor sen. Benim istiyorsun. <laughs> Ben istiyor. Sırt burada. Yatmak. Yatmak. Üzgün. Ne? Teşekkür ettik. Teşekkür ederim. Buradan gitmem gerekiyor gerçekten acı bir şekilde. Ee, iyi hissediyorum ama gitmem gerekiyor. Allah'ım ya Rabbi ya. Sen de kimsin ya? Sen iyi misin? Ee, sen değil misin? Sen sen değil misin? Sen iyi misin? Aa hayır, iyi misin zaten şey yapıyordu. Sen istiyor aşı. <laughs> Aşı olmak. Yardım herhalde. Yardım. Yardım. Aa, pek güvenemiyorum şimdi. Sen dikkat. Endişelendim benim için. Vallahi gerçekten çok garip insanlar var burada. Da insan demeyelim de yine de. Kötü bir hissiyatım var. İnsansın. İnsansın. Sen yapmalısın. Kaçmak, kaçmak. Evet, buradan kaçmak. Evet, doğru. Buraya kaçalım değil mi? Oh, mis gibi. Mis gibi bir aşağı kaçalım. Doğru. Ee, kertoşum nerede gerçekten ya? Abi gerçekten götümüzü sikecekler ya. Allah. mister Scarletti Scarletella. Straptes Strap, Stra, ne, ne koyalım buna isim ya? Dilber olsun nedense bilmiyorum. Sen maviş.
Öğretmek. Ben sen. Sen elbise. Ne diyorsun? Çıkış. Yapmanı istiyor öğretmek. Elbise. Abi öldürme ya. Yapmanı istiyor öğretmek. Öğretmek. Abi ne? Abi öldürdün mü beni ya? Ha. <gasps> Ay, bizi korudu. Dikkat elbise biz. Dikkat. <laughs> Abi vallahi hiçbir şey. Sen yapmalısın. Siktir ol git. Siktir gitmek. Siktir git. Sikit git. Sen sik git. Uzak durmalısın diyor herhalde. Siktir. Ay siktir gitmiş gerçekten de. Yeah, anası kurban. Ben mümkün korumak. Korumak. Sen söylüyor, sen insan. İnsan. Ee, teşekkür ederim. Bilmiyorum ki abi ne anlama geliyor bu ya. Neyse bunu söyleyeyim. Vallahi ne anlama geldi. Yanlış mı söyledim? Ama yine de neden acaba çok hani tatlı bana karşı? Ee, acaba benden hoşlanıyor mu? <laughs> Erotomani Buse. Ee, çünkü tatlı mıyım diye. Neyse. Hmm. Yani hiç acaba çıkış yolu var mı? Benim olduğum yerden çok daha fazla hani farklı. Ama çok şey hani bana tan yani bana yakın olan şeyler de var. Ama çok üşendim. Yapmak. Gidelim. Ee, hani şu şey sallan yani var ya. Oğlum ben ne diyorum? O kadar yoruldum ki artık çevirmekten. Ee, birazcık dinlenmeliyim diyor. Bu ne? Işık. Evet. Bitirdik. Neyse arkadaşlar. Teşekkür ederim bunu da izlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Sarılıyorum. Hepiniz dikkat ediniz. Ee, takip etmek, like, like, beğenmek, yorum bırakmak. Aha. Aha. Hadi. Bye bye to.